Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yirmi üç Eylül haftasından bahsetmek istiyorum. Öncelikle videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. İki tutulma öncesi önemli bir haftadayız. Bu haftaya çok dikkat etmek gerekiyor, doğru yönetmek gerekiyor. Çünkü iki tutulma arasında bazı kritik gelişmeler, bizi karar almaya zorlayacak bazı kadersel olaylar meydana gelir. O nedenle e, bu videoyu haftanın günlerini iyi dinleyip çok iyi kullanmanızı önemli tavsiye ediyorum. Hadi haftaya başlayalım. Ay İkizler Burcu'nda ve Aldebaran sabit yıldızıyla kavuşumda başlayacağız yirmi üç Eylül'e. E, böyle olduğu zaman dürüstlük, adalet ve doğru iletişim haftanın aslında ana fikrini oluşturuyor olacak. Özellikle iletişimde dedikodudan uzak durmakta fayda var ki karma yaratmayalım. Dediğim gibi iki tutulma ortasındayız. E, aşk, ilişkiler, özellikle güzellik, estetik ve parasal konuları anlatan Venüs, pazartesiden itibaren yirmi beş gün boyunca kalmak üzere zararda olduğu Akrep Burcu'na geçiyor. E, Venüs Akrep'te ilişkilerde tutku, ihtiras, e, böyle çok bir şeyi istemek, kıskançlık, sahiplenme, kısıtlanma, bu tarz konuları, duyguları epey bir körükleyebilir. Çok duygu yüklü olabiliriz. Ya benimsin ya kara toprağın şeklinde Venüs burada biraz zararda çalışıyor açıkçası. Parasal konularda da risk almamak gerekiyor. Biraz harcatabiliyor, ona da dikkat etmek gerekiyor. Parasal konularda zarar edilebilir, fazla harcanabilir. O konularda da krizlere dikkat etmek lazım. Spekülasyonlara özellikle dikkat etmek gerekiyor. Günün ikinci yarısındaysa Ay Satürn'le kareye gidecek. Bu da duygusal olarak, ruhsal olarak sıkışmalara, streslere, ifade etmekte böyle kendimizi ifade özgürlüğünde zorlanmalara sebebiyet verebilir. E, engellerle karşılaşabiliriz, karşımıza ket vurabilirler. Dolayısıyla e, Ay Satürn karelerinde e, resmi işler, devlet daireleri gibi kurumlarda işleriniz varsa biraz ertelemekte fayda var. Ya da erteleyemiyorsanız biraz böyle engelli koşu gibi geçebilir, aklınızda olsun. E, Salı günü Ay İkizler Burcu'nda yine devam edecek yolculuğuna, Kiron'la sekstil yaparak bizi güne başlatacak ki burada da sağlık ve şifa konularında aslında harekete geçmek adına bizi destekliyor olacak. İşte terapiler, konuşmak, dertleşmek, psikiyatriye, psikoloğa gitmek gibi durumları tetikleyebilir. Öğleye doğruysa Ayın Merkür'le kare açısı var. Bu da e, aklımızda duygularımız arasında kalmaya, işte hangisi doğru, hangisi yanlış, huzursuzluklara ve kararsızlıklara sebebiyet verebiliyor. Zihinsel olarak gergin hissedebiliriz, eleştirel bir dil kullanabiliriz, e, kalp kırmamaya dikkat edelim derim. Öğleden sonra ise bu sefer Ay Neptün'le kareye gidecek ve sonrasında da Ay saat üçten altıya kadar boşlukta seyredecek. Bir de gün geneline baktığımızda Merkür'ün Uranüs'le güzel bir üçgen açısı var. Bunu çok iyi kullanmak gerekiyor. Özellikle teknolojik alet alımları olsun. E, iletişimde bazı konularda, araştırmalarda böyle yaratıcı fikirler ortaya koymak olsun.
İkisi de toprak grubunda olduğu için yatırım konularında ele geçebilecek fırsatları değerlendirmek olsun. Salı günü bunları kullanabiliriz ama üçten önce ya da altıdan sonra, çünkü üç ile altı arasında ay boşlukta seyredeceği için başladığımız bir olay ya da iş e, havada kalabilir, sürüncemede kalabilir, bir sonuç vermeyebilir. E, o yüzden ay boşluktayken özellikle üç ile altı arasına e, bu yani evreka diyeceğimiz fikirleri uygulamamakta fayda var. Ya üçten önce ya da altıdan sonra, bu sebeple söylüyorum. Saat altıdan itibaren Ay Yengec burcuna geçiş yapınca ev, aile, yuva, vatan ve köklerle ilgili konular gündeme gelecek. Daha böyle evcimen olmak isteyeceğiz. Bir de sonrasında böyle Venüs'te bir üçgen açı yapacağı için Akrep'teyken daha böyle romantik akşam yemekleri ya da işte sıcak aile ortamları, misafir ağırlamak gibi konular gündeme gelebilir. Gece saatlerine dikkat etmek gerekiyor. Ay Güneş'le bu sefer kare açıya gidecek. Burada da aile içi bir takım zıtlaşmalara sebep olabilir. Otorite figürleriyle zıt düşmemekte fayda var diyebilirim. Çarşamba günü Ay Yengec burcunda yolculuğuna devam ederken Ay düğümleriyle Ay kare yapacak. Bu da bizi güne gergin ve bir takım tersliklerle başlatabilir. Trafikte ve iletişimde özellikle sakin kalmakta yarar var. Günün en majör açısıysa ve haftanın aslında en tedirgin edici günü çarşamba. Çünkü Merkür-Neptün karşıtlığı var. Zihnimiz dalgın olabilir, bağışıklık düşük olabilir, bir nazar enerjisi varmış gibi üzerimizde bir ağırlık hissedebiliriz. Düşük bağışıklığa karşı kendimizi mutlaka işte gerek vitaminler gerekse sağlıklı besinlerle desteklemek gerekiyor. Ani bastıran yağış, sel durumları yaşanabilir. Havada soğuyabiliyor haliyle. E, kanma, kandırılma, işte sisli puslu durumlar, önünü görememe, e, zehirlenmelere karşı ve kandırılmaya da yatkınlık, dolandırıcılık olacağı için özellikle e, bilmediğiniz etmediğiniz sitelerden alışveriş konusunda aman ha dikkatli olun. Her duyduğunuza inanmayın, her verilen söze e, itibar etmeyin, tutulmama ihtimali var demektir Merkür-Neptün karşıtlıklarında. Yani sanki böyle ay boşlukta gibi, zihnimiz tatile çıkmış gibi, hani dalgın, umarsız, yönsüz olabiliriz, unutkanlık yapabilir. O nedenle önemli işlerinizi çarşambaya almamanızda fayda var. Çünkü Merkür'ün e, bu Neptün'de olan karşıtlığı e, zihinsel olarak epey bir e, hani bir türlü uyandım ama aslında uyanamadım, zihnim uykuda gibi hissediyorum dedirtebilir. Öğleden sonra Ay Mars'la kavuşum yapacak. Bu da sanki tuz biber oluyor. E, trafikte dikkatli olmak lazım. Ani parlamalar, alınganlıklar, pasif agresif hareketler, kaza ve yangınlara karşı da dikkatli olmak adına bizi uyarıyor olacak. Neyse ki akşam saatleri biraz düzeliyor ortam. Ay Satürn'le dost açıya gelecek ki bu da aklı selim hareket etmek ve sağduyulu düşünmek adına bize destek olacak. Özellikle bizden yaşça büyük kişiler ya da aile büyükleri e, sakinlememiz adına bize yardımcı olabilir. Onların fikirlerine de başvurabiliriz bu sayede. <clears throat> Perşembe gününe geldiğimizde Ay Yengeç burcunda yolculuğuna devam ederken günün ilk yarısı Kiron'la kare yaparak bizi güne başlatacak ki trafikte özellikle kazalara, yanıklara dikkat etmek gerekiyor. Öte yandan Merkür son olarak Plüto ile bir üçgen açı yapacak. Daha iradeli, karizmatik, ikna edici, güçlü, dirayetli kararlar alarak aslında hayatımızı yeniden yapılandırmak bu sayede mümkün olabilir. Gündüz on bir sıfır dokuz itibariyle iletişim gezegeni Merkür Terazi burcuna geçiş yapacak. Önümüzdeki üç hafta boyunca hak, hukuk, adalet, ilişkiler, ortaklık ve arabuluculuk gibi konularda daha böyle ortaya bulmaya çalışacağız. Daha diplomatik olmak isteyeceğiz. Daha tatlı dilli ve uzlaşmacı bir şekilde hayatımızdaki konuları yönetebiliriz bu sayede. Ama şunu da unutmayalım ki terazinin yöneticisi Venüs Akrep burcunda zararda olduğu için burada kriz ve rekabet ortamlarına çekilmemekte de fayda var diyebilirim. Ee, akşam saatlerinde Ay Uranüs'le sekstil açıya gittiğinde sürpriz olay ve haberleri gündeme taşıyabilir. Ee, gece saatlerinde ise Ay Neptün'le güzel bir üçgen açı kuracak ki bu da maneviyatı güçlendirmek, dua, meditasyon, ibadet adına, nefes çalışmaları adına oldukça destekleyicidir. Algılar, sezgiler daha yüksek olur. Ee, iletişime geçmek istediğiniz böyle E, yüksek benliğiniz varsa idealdir aslında. E, şifalanmak adına da iyidir e, ve tabii ki de haberci rüyalar görebiliriz. Gece yarısından hemen sonra, yani on ikiden sonra bir gibi e, Ay Plüto karşıtlığı olacağı için bu da işte manipülasyonlar, gergin enerji, bazı sakat durumlara işaret ettiğinden e, on ikiden sonraya kalmamakta fayda var uyku açısından. Bence geceyi biraz erken kapatabiliriz. Cuma gününe geldiğimizde artık Ay Aslan Burcu'nda uyanacağız güne. Coşkulu, enerjik, çocuksu bir enerjiyle güne başlayabiliriz. Ayın Merkür'le bir sekstil açısı var ki bu da erken saatlerde gerçekleştiği için aslında erken uyanıp günü planlamakta yarar var. E, sonrasında <clears throat> e, Ayın Güneş'le sekstil açısı özellikle burada işleri rayına oturtmak ve haftayı toparlamak adına bizim çabalamamızı istiyor. Öğle saatlerinde ise Ay ile Venüs arasında bir kare açı olacak ki bu da hırslı, tutkulu ve ilişkilerde böyle dediğim dedik bir şey yaptırmak adına, manipülas-, manipülatif olmak adına bir takım krizli durumlara sebebiyet verebilir. İlişkileri yönetmek ve parasal konularda atılım yapmak çok doğru olmayabilir. Cuma'ya bu anlamda dikkat edelim derim. Başka ne varmış? Sonrasında ayın ay düğümleriyle bir dost açısı meydana gelecek. Bu da kadersel gelişmeleri ve işbirliklerini de gündeme getirebilir. Etkisinde olduğumuz ama derecesi derecesinde Cuma günü netleşecek olan Jüpiter'le Kiron arasında bir sekstil açı meydana gelecek. Bu da gerek fikirsel, fikirsel gerek ise sağlık anlamında e, Genişlemek, büyümek, şifalanmak adına bize şans tanıyacak. İşte her türlü doktor kontrolü, tahlil, tedavi, teşhis açısından haftanın en iyi günündeyiz de diyebiliriz Cuma günü. Ee, hani bir de Venüs Akrep'te biraz e, kadınlarda üreme organları, e, kadın doğum rahatsızlıklarının tetiklenmesi gibi durumlara da sebebiyet verebilirse eğer öyle bir geçmişiniz varsa e, tam bunların kontrolü ve e, takibi açısından Cuma'yı değerlendirebilirsiniz demek istiyorum. Evet, başka ne var? Fikirsel ve ruhsal olarak da şifalanmak adına aslında terapi alınabilir. Konuşmak, dert, dertleşmek adına da enerjiler bizden yana gözüküyor. Cumartesi gününe geldiğimizde Ay Aslan Burcu'nda yolculuğuna devam ederken hareketli, dışa dönük, sosyal ve güzellik odaklı bir hafta sonu planlayabiliriz. İşte saç bakımı olur, kuaför randevuları olur, bu şekilde harekete geçilebilir. Akşam üzeri ise Ay'ın Jüpiter ve Kiron'la kurduğu dost açılar var. E, bu sayede dost meclislerinde güzel vakit geçirilebilir. Lakin sosyalleşirken de ipin ucunu çok kaçırmamakta fayda var. Çünkü Ay Jüpiter sekstillerinde müsriflik, çok fazla harcama, parayı savurmak gibi durumlar oluşturabiliyor. Dikkatli olalım derim. Ee, akşam saatlerinden itibaren, ya gün genelinde de olacak ama akşam ve gece daha çok etkisini gösterecek aslında. Güneş Güney Ay düğümüyle kavuşuma gidiyor olacak. Bu da biraz itibar kaybı, gözden düşmelere sebebiyet verebilir, alaşağı pozisyonlara neden olabilir. Ee, özellikle böyle akşam saatlerinde ya da gece saatlerinde kendimizi biraz daha melankolik hissedebilir ve kayıplarımızı anarken aslında kendimizi bulabiliriz. Ee, geldik pazar gününe. Ee, Ay Aslan Burcu'nun son derecelerinde ilerlerken güne Ay Uranüs karesiyle biraz e, tedirgin, stresli başlayabiliriz. Sarsıcı durumlar, haberler ve sürprizler olabilir. Özgürleşmek isteyebiliriz. Başımıza buyruk olmak isteyebiliriz. E, sonrasında Ay altı otuz beş ile on iki kırk bir arasında boşlukta ilerleyeceği için işte yönsüz, huzursuz, dalgın ve tembelliğe yatkın bir ruh halinde olabiliriz ki e, Güneş de Güney Ay düğümüyle derecesi derecesine özellikle pazar sabah e, kavuşumda olacağı için hayata karşı bir isteksizlik, işte umutlarda bir azalış, düşük enerji gibi durumlar yaşanabilir. Bunun çok üzerinde durmayalım. Bu enerjiyi kendimizi kaptırıp da günü o şekilde mahvetmeyelim. Geçici bir etki diyeceğiz. Çünkü on iki kırk ikiden sonra Ay Başak Burcu'na geçtiği zaman biz silkelenip kendimize gelmek, işte hem kendimize hem eve çeki düzen vermek, temizlik, hijyen, düzen, e, disiplin isteyen konularda planlı hareket etmek adına e, daha böyle istekli olacağız, motive olacağız. E, bu şekilde de haftayı kapatıyor olacağız. E, şundan da bahsetmek istiyorum. Mars'ın Satürn'le üçgen açısı e, önümüzdeki hafta etkileyecek ama yaklaşan açılarla da biz bunu hafta sonu hissediyor olabileceğiz. E, burada ikisi de özellikle m, su gruplarında olduğu için e, biraz işte melankoliye yatkınlık, bağımlılıklara karşı bir e, ihtiyaç demeyeyim de bağımlılıklara karşı bir e, hani daha çok o tarafa doğru yönelmek gibi handikapları olabilir. Çünkü her sakallıyı dede sanmayalım. Buradaki her üçgen açı illaki güzel bir şey anlamına gelmiyor. Çünkü e, burada Mars yengeçte zararda ki bir de retrosunu yapacak orada. E zaten Satürn balıkta da iyi bir pozisyonda değil. E böyle olduğu zaman ikisi arasındaki üçgen de bizi olumsuzluklara karşı daha çok yönlendirebilir ya da işte ne bileyim bir şey yapacaksak cesaret kırabilir. Normalde Mars-Satürn üçgenleri cesaret veren anlamına gelir. Ama böyle olduğu zaman inisiyatif kullanarak bu durumdan çıkmak bizim elimizde, bize bırakıyor. Burada evren bazı konuları ve kararları demek istiyorum. Bununla ilgili önümüzdeki hafta zaten pazartesi etkisi altında olacağımız için detaylı olarak orada bahsedeceğim ama hafta sonu da eğer böyle hissederseniz bilin ki Mars-Satürn üçgeninden bunu lehimize kullanmak adına bağımlılıklardan uzak duralım derim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. yirmi üç Eylül'de Ekinoks biliyorsunuz haftası, özellikle Güneş sıfır derece Terazi burcuna geçmesiyle birlikte. Gerçi bu sefer daha erken geçti de. Onunla alakalı bir video çekmek istiyorum. Sonbaharda Türkiye'yi neler bekliyor? Özellikle ekonomik olarak, halk olarak nelerle boğuşacağız, yüzleşeceğiz. Onlardan da bahsetmek istiyorum. Kısmetse inşallah onunla ilgili bir video çekeceğim. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Biliyorsunuz hepsi sokak hayvanlarına gidiyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.